Evet arkadaşlar, ABC üçgeni vermiş. Bir diklik vermiş. 5 kök 2 10. Güzel bir açı, güzel bir uzunluk gördüm hemen. 45 45 90 üçgenin. 90'ın karşısında 5 kök 2 varsa dik kenarlara gidebilmek için kök 2'ye bölüyorduk. O zaman 5 kök 2'yi kök 2'ye böldüğüm zaman dik kenarlarımıza 5 5 kalır. Evet. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olursa hipotenüsü bulabilmek için çak beşlik diyorduk. Yani kök 5 ile çarpıyorduk. Cevabımız 5 kök 5 geldi. Evet arkadaşlar, güzel bir açı, güzel bir uzunluk görünce ne yapıyorduk? Bir dik atıyorduk. Şuradan bir dik atarsam 30 60 90 üçgeni geldi karşıma. 90'ın karşısında 6 var ise 30'un karşısında yarısı 3 olacaktı. 60'ın karşısında da ne olacaktı? 3 kök 3. Tamamı 8 olduğu için 3'ü burada, buraya ne kaldı arkadaşlar? 5 kaldı. Şu üçgende bir Pisagor yapabilir miyim? Evet, 3 kök 3'ün karesi artı 5'in karesi eşittir x kare. 3 kök 3'ün karesi 27 yapar. 5'in karesi 25. Topladığım zaman 52. 52 iki tarafı karekökü aldığım zaman x'imiz kök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? 4 çarpı 13'ten 2 kök 13 diye gelir. Evet arkadaşlar, 3 tane dik üçgen vermiş. Birinci de 2 4 vermiş. Burada bir 30 60 90 üçgeni yakaladık mı? 30'da 2 varsa 90'da 4 vardı. 60'ın karşısında ne olacaktı? 2 kök 3. Evet, şu üçgene bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya y dediğim takdirde Pisagor yaparsam y kare artı 2'nin karesi 4. 2 kök 3'ün karesi ne yapar? 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3. 3 kere 4 12 yapar. Buradan y kareyi ne buluruz arkadaşlar? 8 buluruz. <clears throat> Şu üçgende arkadaşlar Pisagor yaptığım zaman x kare artı 2'nin karesi eşittir ne olacaktı? Y kare. Y kareyi ne bulmuştum? 8 bulmuştum. Yerine yazalım. X kare artı 4 eşittir 8'den. Buradan x kare 4. O zaman x'imiz ne çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Evet, Pisagor yapabilir miyiz arkadaşlar? Evet, Pisagor'dan burayı bulacağız. Ama diklik vermiş mi? Ona dikkat edelim. Diklik vermemiş. Eğer C açısını 90 derece verseydi Pisagor yapacaktım. Oradan Öklit'e girecektim. Ama diklik vermediği için ne yapmamız gerekiyor? AB uzunluğunu 2 kök 13 vermiş. 2 kök 13 vermiş. Acaba dikliği sağlıyor mu? Bir kontrol edelim. 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16, 30, 40, 52. 52 o zaman ne yaptı arkadaşlar? Dikliği sağlıyor. Demek ki buranın dik olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor.
Evet, alan özelliği yapıyorum arkadaşlar. Öklit'in alan özelliği dik kenarların çarpımı bölü 2, taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yani h çarpı 2 kök 13 bölü 2 diyorduk arkadaşlar. Şu ikiler sadeleşirse, bunda da bunu sadeleştirdim. 2. 2 kere 6 12 eşittir h çarpı kök 13. Her iki tarafı da arkadaşlar kök 13'e böldüğüm takdirde h'ımızı ne bulduk? 12 bölü kök 13 bulduk. Evet, şuraya arkadaşlar A deyip de iki tane Pisagor yapabilir miyim? Yapabilirim. En büyük de Pisagor yaptığım zaman 6'nın karesi artı A kare eşittir x kare. Evet, küçük de Pisagor yaptığım zaman 3'ün karesi artı A kare eşittir y kare. İki denklemi taraf tarafa çıkartırsam A kareler birbirini götürür mü? 6'nın karesinden 3'ün karesini çıkartırsak x kare eksi y kare eşitmiş. Zaten bize de onu soruyor. 6'nın karesi ne yapar? 36. 3'ün karesi ne yapar? 9. 36'dan 9 çıkarsa ne kalır? 27 mi kalır? Evet, bir Kia diye özelliğimiz vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız ikizkenar görünce ne yapıyorduk? Bir dik atıyorduk. Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Açıortay oluyordu değil mi? Buradan dikliği gördüm. İkiye böldüğünü de gördüm. O zaman şu B ile D'yi birleştirirsek arkadaşlar, burası 7 ise burası da 7 olur mu? Evet. Pisagor'dan burayı bulmak istiyorum. X kare artı 4 kök 3'ün karesi eşittir 7'nin karesi. 4 kök 3'ün karesi 48, 7'nin karesi 49. O zaman buradan x'imize ne kaldı arkadaşlar? 1 kaldı. En büyük üçgene bakmanızı istiyorum. 7 1 daha 8. Burada 4 kök 3. 8 sayısını 4 çarpı 2 diye yazabilir miyim? Evet. Şimdi arkadaşlar burası 4'ün katı. Burası da 4'ün katı. 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3. 7. O zaman Pisagor'dan 4 kök 7 bulduk.